Ee, Macit amca. Hoş geldiniz Macit amca. Hoş geldiniz Macit amca.
Eyvah babam geldi. Babam geldi. Tak bunları tak.
Ne bağırıyorsun yahu? Adımı mı öğreniyorsun? Anahtarım var demiştim. Her an gelebilirim demiştim. İşte her an o an geldim.
Doğru.
Bu dişi sinek kim?
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hadi çabuk oğlum.
Tamam bana bırak. Tamam cüce. Sakin ol.
Ben bu eve dişi sinek girmeyecek demedim mi Kaan?
Dediniz Macit amcacığım. Yalnız şöyle bir konuda yanılıyorsunuz. Kendisi benim yeni iş ortağım Zeynep.
Ha.
Evet.
Benim de buna inanacağımı sandın öyle mi?
İnanmayacaksınız gerçekten. Bakın Hayri Bey artık kafede tek başına şarkı söylemeni istemiyorum dedi.
Ee?
Ben de ikili olmaya karar verdim.
Ha.
E biliyorsunuz tek başına da ikili olunmuyor. Birli olunuyor Macit amca.
Ha.
Öyle değil mi Zeynep?
Ya e, biz Kaan'la eski arkadaşız. Bana dedi ikili olur muyuz? Ben de düşündüm neden olmasın. Çünkü o sırada birliydim.
O da birliydi, ben de birliydim. E bir araya gelinmeden ikili olunmuyor. Şimdi de prova yapıyorduk biz.
Prova yapıyorsunuz öyle mi?
Evet.
Hadi yapın bakayım. Hı?
Kaan hadi.
Yapalım ha.
Göreyim bakayım. Ha. Yap bakayım.
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim. Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın namelerim. Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin sol, biraz daha arşa çıksın namelerim. Hadi gel.
Fevkalade. Fevkaladenin fevkinde mükemmel. Sakın ayrılmayın siz. Bu ikiliyi bozmayın. Böyle şansınız daha büyük. Tamam mı?
Tamam.
Ben gidip evi bir kontrol edeyim.
Ne kontrolü Macit amca, şimdi ne gerek var?
Yok yok edeyim.
Çalıp söyledik o kadar.
Yok yok edeyim.
Macit amca lütfen hiç oralara girdiğinize değecek bir şey yok. Macit amcacığım lütfen ne yapayım daha? Bakın başka şarkılarımız da var. Aydos.
Canım hey çekil bakayım.
Yardım et şey. Macit amca, Macit amca.
Ha. Ha.
Ee, Macit amcacığım müsaade ederseniz ben açıklayayım.
Açıkla.
Ee, ben açıklayayım kardeşim. Ee, babacığım e, tanıştırayım. Kaan'la Bora'nın dedesi Suat Bey. Ee, torunlarını ziyarete gelmiş. Gelirken de yazık ayağını burkmuş. Ee, ne kadar da Bora'ya benziyor değil mi?
Çünkü genetik, genetik diye bir şey var Macit amca. Ne demişler? Kardeş nineye, abi dedeye.
Yok dedeymiş de, yok ayağı sakatmış da. Kimi kandırıyorsunuz lan siz ha? Kimi kandırıyorsunuz siz ha? Bak ayağı da sakatlanmış göğe ha? Ha? Çabuk ikiniz bunu kaldırın, koluna girin, üçünüz birden defolup gidin bu evden. Hadi. Çabuk.
Hah, sen kapıyı aç bak. Kapıyı aç, dışarıya çık, kapıyı da dışarıdan çek. Hadi yallah. Hadi kalk. Kalk.
Ayak gerçekten...
Gelin.
Aa!
Aa, sen kimsin?
Ben Zeynep, Kaan'ın arkadaşı.
Çocuklarım nerede?
Geliyorlar efendim, geliyorlar.
Macit? Bora?
Geldikleri gibi de gidiyorlar efendim.
Nereye gidiyorlar canım?
Umurumda değil. İyi ki zamanında geldiniz. Eşyalarını da toplarsınız bunları siz.
Allah Allah, siz kimin evinden kimi kovuyorsunuz?
Kendi evimden bu üçünü kovuyorum.
Aa, üçünü mü? Ayol bu kızın günahı ne Macit?
O bunlara dahil değil. Şu, şu üçü, şu.
Aa, Cüneyt'i mi?
O da bunlar kadar suçlu.
Neymiş efendim bunların suçları?
Ortadakinin suçu adam dövmek, bunun suçu yardım, öbürününki de yataklık.
Sen adam mı dövdün?
Üçünün de suçu sabit efendim, sabit. Artık hiç kimse onları kurtaramaz.
Ee, merhabalar. Rahatsız etmiyorum inşallah. Ya Bora Bey ayağını burkmuş da gelip bir de ben bakayım istedim.
Görün, ibret alın, insanlık öğrenin. Doktor kendisine kafa atan adamın ayağını tedaviye geliyor. Bak, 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 bak.
Bana kafa atan adam mı?
Evet, bu serserinin sakın oyunlarına kapılmayın. Hepsi oyun bunların doktor.
Ee, ama bana kafa atan serseri bu serseri değil Macit amcacığım.
Peki hangi serseri? Bakın Aykan Bey oğlum, tam tarif ettiğin gibi bir seksen boyunda böyle tombulca gözlüklü. Ha?
Yok yok vallahi bu değil.
Bak bu serseriyi korumak için söylüyorsan...
Ha, Macit amcacığım bakın biz doktorların yemini kutsaldır bilirsiniz. Ve size yemin ediyorum bana kafa atan adam Bora Bey değil.
Ha öyle mi? Madem öyle senin dediğin gibi olsun bari.
Yalnız sizin böyle ayakta durmanız çok yanlış. Uzanmanız gerekiyor.
Ee, yardım ve yataklık. Hemen onu odaya götürün. Çabuk çabuk hadi.
Dur.
Doktor bey de tedavi etsin. Hadi.
Dur oğlum dur. Macit Bey, sizinle bu konuyu detaylı görüşeceğiz.
Ha. Hay hay efendim.
Ayrıntılı.
Hay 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 hay. Ayten yürü, yürü gidiyoruz.
Geliyorum Macit.
Çabuk.
Ay oğlum ödüm koptu senin yaptığını anladı diye. Of.
Ya şu Aykan'ın sürekli defans açığını yakalamaya çalışıyorum. Adam sürekli bana kontrataktan gol atıyor ya. Ya ne zaman kurtulacağım ben bu adamdan?
Sen ne kendi kendine konuşuyorsun ya?
Ben sana anlatıyorum.
Ben seni dinlemiyorum.
Ha o zaman görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak.